Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı cumartesiler olsun inşallah. Hayata dair not düşelim ve tekrara düşmeyelim. Bizim hayata dair not düştüğümüz defterimiz baş köşede duruyor. Sivas'tan almıştık onu biliyorsunuz. Her seferinde Sivas'a selamlarımızı da iletmiş olalım. Bugün hayata dair düştüğü notlar ve onları tekrara düşürmediği o hayat yolculuğunu konuşacağımız radyoyu baş köşede gördüğünüz üzere tabii ki radyocu, sunucu, yazar, e, masalcı abla. Ya ne söyleyeyim ben onun için bilemiyorum ki. Fatma Beyza Tütüncüoğlu işte karşımızda. Hoş geldin Fatma Beyza'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyisin.
Hamdolsun, elhamdülillah. Seni gördüm daha da iyi oldum. Çünkü seninle bir çekim yaptık, muhteşemdi ve oraya yazılan yorumlarda Fatma Hanım'ı bir daha misafir ettik.
Bir mukabele.
Zaten canlı canlı o zaman da sözünü aldık.
Hmm, teşekkürler.
Sözünde durduğun, teşekkür ediyoruz canısı. İyi ki bir daha bizim misafirimiz oldun. Evet, çaylar demini aldı, muhabbet de demini alsın. Fatma Beyza'yı tanıyorsunuz ama yine küçücük bir hatırlatma babında kendi kelimelerinle seni tanıyalım ve hayata not düşmeye devam edelim.
Ya aslında bu soru sorulduğunda hep e, aklıma iki ayrı şey geliyor. Bir tanesi acaba iş hayatı ile ilgili olan şeyler mi anlatılmalı?
Hmm.
Bir tanesi de acaba hani Fatma Beyza Tütüncüoğlu nedir, nelerden hoşlanır, neyi se- sever, neyi sevmez, bunlarla ilgili mi olmalı?
Hmm. Kimdir, nerede doğdu, ne okudu?
Ha, mı olmalı?
Bunlar mı? Hocam usta sizsiniz. Yani diksiyonla ilgilenen sizsiniz.
Yoksa o mu olmalı?
Biz kendimizi nasıl tanıtalım? Gelip size sorarız herhalde.
Ee, tabii ki insanın e, hani prosedür itibarıyla doğduğu yerden bahsetmesi, eğitimlerinden bahsetmesi e, istenir. E, ya da hayat gidişatında işte başarılarından bahsetmesi. E tabii diğer taraftan da kişiliği var, karakteri var. E, hani neden hoşlanır, neden hoşlanmaz?
Evet. Bence en önemlisi o. O. Kişilik.
Karakter mi?
Bence de. O kısmı söylemek. Ben onu söylüyorum. Demek ki ben orayı tutuyorum.
Evet.
Kimdir Mine İzgi dediklerinde dokuz köyden kovulsa da onuncu köyde muhtar olacak bir anne yazar, çizer, şu kadar kitabı var, bu kadar. Bitti.
Hmm. Yani aslında hem kişilik, karakter hem başarılarından ikisinden böyle mezlederek.
Dünyalıyım ya. Memleketim önemli mi ya? Memleketimi söylemeli miyim? Yani baba memleketim ayrı, kendi doğduğum yer ayrı, sevdiğim yer ayrı, yaşamak istediğim yer ayrı gibi gibi.
Doğru.
Dünyalıyız işte elhamdülillah, inşallah Allah'a kul olalım. En güzeli.
İnşallah, evet. Hakiki bir insan, güzel bir insan, hakiki bir Müslüman inşallah olalım. Doğru. Yani ahlak olarak aslında sorarsan merhametli bir yapıya sahip olduğumu söyleyebilirim.
Merhametin dozunu ayarlamayı yıllar sonra öğrendiğimi de söyleyebilirim.
Hmm.
E, bence bu önemli bir şey.
Tabii. Aşırı merhamet marazla getirmiş olabilir.
Çünkü öyle, çünkü aşırı merhametin de aslında, yani şöyle düşünmeye başladım zaman içinde. Öfkeyle merhamet aslında, hani bir öfke kötü düşünürüz ya, merhameti hep iyi bir huy olarak görürüz ama her ikisi de bir manada aynı.
Evet.
Neden diyeceksin? Yıllar sonra şunu öğrendim. Her ikisini de yerinde kullanmazsan ve aşırı gidersen her ikisi de aynı derecede zarar verebiliyor. Her ikisini yerinde kullanırsan her ikisi de faydalı olabiliyor.
Evet.
Öfkeyi de yerinde kullandığın zaman hem sana hem vatanına hem milletine hem kendini korumana yarar sağlayabiliyor. Merhamet de öyle. İnşallah onu dengelemek nasip olsun.
Tamam.
Doğayı severim. Ee, gezmeyi doğa içerisinde, ağaçların içinde, kuş sesleri içerisinde, ağaç yaprakların hışırtısını, denize vuran dalgaların sesini dinlemeyi severim. Hani sıkıldığım zaman e, acaba kimisi e, hani e, böyle nasıl anlatayım onu? Yola vurur kendini, istediği gibi çığlık atar rahatlamak için ya da işte bir kum torbasına vurur filan. Ben öyle değilim. Ben kendimi doğaya atıp böyle sükunet içerisinde doğal şeylerle e, rahatlamayı severim. Okumayı severim. Küçükken daha çok okuyordum. Şimdi istediğim kadar okuyamadığımı e, söyleyebilirim. Yazmayı çok seviyorum.
Evet.
E, elhamdülillah. Hani keşke vaktim müsait olsa, otursam sabahtan akşama yazsam, çizsem diye düşünürüm. Gerçi o da sürekli yapılacak bir şey değil.
Hı hı.
E, malum insan bir dolması lazım ki onu kağıda dökebilsin.
Arada geliyor o ilham denen muhterem, şahsı muhterem.
Evet, evet.
Peki bize de şimdi bir ilham gelsin ve diyelim ki bu kadar merhametli, bu kadar farkındalığı yüksek birisi için hayata düştüğü bir not var mıdır? Kendisini tekrara düşürmeyen, kendisini motive eden, benim hayat mottom dediği bir cümlesi.
Ee, aslında sorarsam bu neden bilmem e, yaşla beraber değişen bir cümle.
Aa, süper. Evet, doğru diyorsun bak.
Ee, değişiyor. Yani e, belki bundan bir on yıl evvelinde başka bir şey vardı. Ee, ondan bir on yıl önce başka.
Hmm, evet.
Şimdi başka bir şey var hayatım için bu bahsettiğin motto diyebileceğim. Ee, hayata güzel bir iz bırak.
Hmm.
Şu an herhalde benim için en kıymetli, en önemli olan şey bu.
Bu mu seni düştüğün zaman ayağa kaldırıyor?
Hayata iz bırakmak.
Hayata hayırlı bir iz bırakayım.
Düştüğüm zaman kaldıran demeyeyim ama sabah kalktığım zaman enerji veren diyebilirim. Ama düştüğüm zaman kaldıran, e, hayır bu değil. Düştüğüm zaman e, kaldıran e, Çok güzel bir şey sordun aslında. Çok da derin bir şey bu.
Sen onu derin derin düşün, ben bizim takipçilerle biraz muhabbet edeyim. Sonra diyorsunuz ki sözü kestim Mine Hanım. Bak düşünme fırsatı veriyorum ben sevgili misafirlerime, sevgili dostlar. Size de şimdi biraz fırsat veriyorum. Ne yapıyorum? Masamda güzel kitaplar var. Yediveren'den Esma Terapi geliyor. Fatma Beyza'nın bütün kitaplarını aldım geldim. Nesil Çocuk'tan. Nesil Çocuk'a teşekkür ediyoruz. Geçen yayında güzel kitaplar bize takdim etti. Biz yine Fatma Beyza'nın güzel kitaplarını sizlere vereceğiz. Ayakkabıları kim yedi? Kim yedi ayakkabıları? Bakalım. Kimin yediğini soralım. Kırmızı çoraplar. Evet, kırmızıyı kırmızı yazmış, çorapları mavi. Ben çorap kısmını tuttum çünkü biliyorsunuz en sevdiğim renk mavi. Sonra efendim masal kitabımız vardı. Aa, arkaya saklanmış. Ay dedim Allah Allah, bir kitap daha vardı, bir eksik kitap kalmasın. Çünkü bugün size yedi tane kitap takdim edeceğiz. Ama bol yorum yazana. Lütfen bol yorum yazın. Kim bol yorum yazarsa ona kitap gönderiyoruz. Burada bol bol kitaplarımız var. İnşallah onları size gönderirken Beyza'nın yeni arkadaşı. Aa, bu Beyza sen misin Fatma Beyza?
O Beyza ben değilim. Aslında yeğenim Beyza.
Ha öyle mi?
Çok da enteresan bir hikayesi var.
Aa, anlatsana.
Ee, o yani burada görmüş olduğun hikayeler aslında bir çocuk dergisine e, sırası geldiğinde yazıldı yıllar yıllar önce. Sonradan böyle büyüdüler, geliştiler.
Hmm.
E, başka bir hikaye içine girdiler ve kitap olarak tekrar cisimlendiler. Bu Beyza benim yeğenim. Ben e, ara ara tabii e, yeğenlerimin de isimlerini kullanıyorum.
Teyze misin? Hala mı?
Teyzeyim.
Aa ne güzel. Teyze olmak çok güzel bir şey ya.
Çok güzel bir şey. E, Beyza
Ben de henüz hala olamadığım için teyzeliği seviyorum. Daha henüz terfi etmedim halalığı.
İnşallah. E, yok teyze olmak da çok güzel.
Evet çok.
Halalıkla baş yarışır yani.
İşte bilemiyorum. Bir hala olursam bakacağım.
Terfi mi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> O zaman yazın sevgili dostlar.
E,
Bakın size yorum yazacak malzeme de veriyorum bu arada. Halalık mı daha güzel, teyzelik mi daha güzel? Bakalım kim daha güzel? En güzel anneler bence.
buradaki hikayede Beyza'ya babası bir saksı çiçek getiriyor. E, armağan ediyor diyelim daha doğrusu.
Ha.
E, ben bu hikayeyi yazdım, yayınlandı. Beyza'nın haberi yok. E, ve o hafta e, babası Beyza'ya çiçek armağan etmiş. Yani hikayesi evvelden geldi, olay daha sonrası ama hiç kimsenin kimseden haberi yok.
Allah! Ay ne kadar güzel.
E, o kadar enteresan oldu ki işte çocuklara yazmak da böyle bir şey.
Hayata yazmak da böyle bir şey. İşte hayat bu şekilde sizi bir şekilde yola sokuyor.
Hayata yazmak da böyle.
Bir şekilde size notlar düşürüyor. Yeter ki siz o notları fark edin. Şimdi düşerken seni kaldıran notu fark ettin ya da buldun mu?
Buldum.
Hadi bakalım paylaş, biz de onu yazalım.
Şöyle aslında bir not mu olacak bilmiyorum ama e, düştüğüm zaman beni oradan kaldıracak yegane gücün Allah olduğunu biliyorum.
Hı hı.
E, ve düştüğüm zaman daha e, güzel bir şekilde, güçlü demeyeceğim ama daha güzel bir şekilde kaldıranın da o olduğunu biliyorum. Yani hasbunallah ve nimel vekil.
Allahu Ekber. Ben de hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini iman ettim diyecek diye düşünüyordum kelimeyi.
O şekilde bekliyordum. Evet. Ee, Ali İmran yüz yetmiş üçüncü ayetteydi.
Ne güzel maşallah hocam.
Ay, evet. <laughs> Çünkü bir esma terapi yazmış biri olarak kitapta biliyorsunuz doksan dokuz tane okuyanlar bilirler. doksan dokuz tane şifa olacak ayet var. O ayetlerden biri de Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Ali İmran yüz yetmiş üçüncü ayet.
Çok büyük şifa.
Evet, çok.
Hı hı.
Gerçekten yani düştüğünde kalkacağım bir şey. Allah vekilim.
Evet.
Ona havale ediyorum her şeyimi.
Evet.
Yani müthiş bir şey ya.
Bazen çok güzel düşüyor insan, yani çok güçlü düşüyor. Hakikaten hani düştüğü yerden tabii güçlü tabii olmaz mı hayat olup da hani düşüp de artık tamam ben buradan kalkamam dediğim tabii dönemler olmuştur hayatımda.
Var mı öyle güçlü düştüğün yerler? Olmaz mı diyorsun? Hmm. Özel değilse paylaşabilirsin. Biz özele girmiyoruz biliyorsunuz sevgili dostlar. Magazin tarafını değil, merak edilen tarafı da değil, bilinmesi gerekenleri soruyoruz.
Ya hayatımda düşmeyen var mı bilmiyorum.
Yoktur. Yoktur.
Ee, ama hani mühim olan herhalde o eteklerindeki tozu e, süpürüp Bismillah deyip hasbunallah ve nimel vekil deyip tekrar ayağa kalkmak.
Hmm.
Hani ben bundan başka bir yol bulamadım.
Hmm.
Ee, en emin olan da o acizlik içinde e, sırtını en güçlü olana dayamak.
Hmm.
E, yani insan her ne kadar dışarıdan e, duruş itibarıyla güçlü gözükse de çok aciz bir varlık. E, en küçük bir şeyden alınabilir, kırılabilir ya da hakikaten başına hiç gelmeyeceğini düşündüğü şeyler yaşayabilir.
Hmm.
İşte bu minvalde ve o dönemlerde sırtını ancak e, çok güçlü olana dayayarak kalkabilirsin.
Şimdi o kırıldığımız hı hı, hayat tecrübe.
O benim kendi hayat tecrübem. Belki başkalarının tecrübeleri daha başka olabilir.
Başka bir şey. Bu senin hayata dair düştüğün bir not tabii.
O yüzden hani özellikle onun altını çizmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Yani bu benim için böyle oldu. Dolayısıyla yani Rabbime ne kadar teşekkür etsem, ona ne kadar şükretsem az diye düşünüyorum.
Elhamdülillah. Şimdi kırıldığımız noktalar var. Hepimizin var sevgili dostlar. Biz en çok da nereden kırılıyoruz? Dilden kırılıyoruz. Şimdi dili bu kadar güzel kullanan birine bu soruyu sormazsam olmaz tabii ki. Dilimizi nasıl yontalım ve karşımızdakilerini kırmayalım ki e, hayata düzgün izler bırakmış olalım Fatma Beyza?
Çok güzel bir soru. Şöyle düşünürüm o noktada. E, dil içeridekinin dışa yansımasıdır. E, kalbin, kalbin, e, gönlün, beynin, ruhun, nefsin, e, hedeflerin, isteklerin, hayata bakışın, düşünce yapısının, yetişmenin dışa yansımasıdır.
Hmm, şunu yani. Şunu.
Bir anlamda anne babanın da dışa yansımasıdır dil.
Hmm.
Dolayısıyla içimizi zenginleştirmek, gönlümüzü temizlemek, güzel ortamlarda bulunmak, güzel şeyler okumak, Ahlakın daha iyi olması aslında dili güzelleştiren en başta budur. Testide ne varsa dışarıya o sızar.
Hmm. Evet.
E, o nedenle e, maskeler bir yere kadar, bir yerden sonra sohbet koyulaştıkça, samimiyet arttıkça, maskeler düştükçe e, dil de ortaya çıkar. Dille beraber insanın asıl rengi de ortaya çıkar.
Asli haliyle konuşur değil mi?
E, Beyaz görünenler siyah, siyah görünenler beyaz, pembe görünenler kırmızı, kırmızılar mor olabilir. O nedenle e, hani içi dışı bir duru, arı duru insan olabilmek, e, bu çok e, güzel bir şey.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla aslında dilin güzelleşmesi için, yani sureten güzelleşmeden önce, e, ne diyelim ona, haricen güzelleşmeden önce iç dünyamızın güzelleşmiş olması.
Hı hı. Suretimiz güzelleşsin ama siret de güzelleşsin belki.
Heh, evet, sureten güzel olmadan önce siretin güzelleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu e, samimiyet ve dilden dökülenler manasında söylüyorum.
Hı.
Bir de bunun,
O suret ve siret, yine bir S söyleyelim, söyleme aktarılması, söz.
ha, aynen öyle. Yalnız bağlantılı.
Hepsi çok birbiriyle bağlı. Bağlı. Hmm.
E, bazen insanlar konuşur, hani bizim anladığımız suret itibariyle diksiyon manasında belki çok uymuyordur. E, ağız vardır, şiveyle konuşuyordur ama öyle güzel konuşuyordur, öyle hoş, gönüle hitap ediyordur ki saatlerce konuşsun da biz dinleyelim isteriz.
Hmm. Ha. Hı hı.
Ha, tabii bunun en güzeli her ikisinin de güzel olması. E, sureten de güzel olmak e, isteyen olduğunda elbette e, onun için yapılması gerekenler tabii ilk başta e, bu yolda ders veren hocaların tedrisatından geçmek, diksiyon derslerinden tabii geçmek güzel olur, hoş olur.
O önemli değil mi?
Neyi nerede nasıl söyleyeceğinizi bilmek, kelimenin aslının e, doğru telaffuzunun ne olduğunu bilerek konuşmak her şeyden önce bir güven katar.
Hmm.
Bir de dile karşı da bir sorumluluğumuz var aslında.
Hmm.
Bazen hece yutan öğrencilerim oluyor ya da harf yutan öğrenciler olduğunda onlara diyorum ki ya o harfin de bir hakkı var aslında, o hecenin de bir hakkı var. Geliyorum, gidiyorum, yapıyorum. E, R on oldu. Geliyorum. Onların da bir hakkı yok mu hayat içinde?
Doğru diyorsun.
E, yani bizim yaptığımız bir iş e, takdir görmezse, bir şey eksik söylense buruluyoruz, bir üzülüyoruz ve onların da hakkı var. Dolayısıyla her bir e, kelimeyi güzel telaffuz etmek de üzerimizde bir hak. Her şeyden önce milli bir hak, dini bir hak.
Hmm. Evet.
E, çünkü dinen de telaffuz ettiğimiz e, terimler, Onları yerinde doğru telaffuz etmek çok güzel.
Bir de doğru anlaşılır kılacak seni. Diyelim ki virgülü yanlış yerde kullandın. Hep derslerde kullanıyorsunuzdur bunu.
Evet, ve tabii, tabii, tabii.
Mesela çok ağır bir örnek ama işte baban gibi falan filan diye nokta nokta giden şey.
Tonlamalarda, vurgularda. Evet, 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 evet.
Ee, ya da Hasan çarşıya gitti. Çarşı Hasan'a gitti. Mana değişebilir. O virgülün yeri değiştiğinde bunlar önemli.
Çok. Evet.
E, fonetikte sesin rengini vermek. O efendim e, düğüne gittiğinde ağlamaklı ağlamaklı konuşuyorsun.
Tabii ses bükümü diyoruz.
Yani bak bu ne? Ya da efendim e, cenazeye gittin, aman düğüne gitmiş gibi neşeli şen şakrak böyle aman aman e, yüksek volümle.
Tabii.
E, bu ne diyorlar yani?
O kadar komplike bir şey ki yani duruşunuzdan nefes alışınıza kadar, işte virgüllerde yarım nefes durmanın manayı değiştirmesine varana kadar, doğru telaffuzlar, uzun söylenmesi gereken harfler, kısa söylenmesi gereken kelimeler, e, işte ulamalar, İstanbul Türkçesi kuralları, e, ses bükümleri, vurgular, tonlamalar, daha sıralayabileceğim onlarca başlık aslında konuşmayı bir araya getiren şeyler.
Hmm. İşte ondan sonra da kırıldım.
Tabii okuduğumuz, beslendiğimiz kaynaklar da burada çok kıymetli.
Hmm.
Ne söylersek, ne okursak, e, okuduğumuz kitapla iletişime geçiyoruz, yazarla iletişime geçiyoruz, bulunduğumuz ortamlardan hal alabiliyoruz.
Hı. Evet.
E, dolayısıyla söyleyeceğimiz şeyler de buna göre şekillenebiliyor.
Hı hı.
Hatta ağzımızdan çıkan kelimeler de o kadar kıymetli ki kaderimizdeki bir sürü şeyi de belirleyebiliyor. Bir şey yaşamışız, bir ev istemişiz, başka bir şey istemişiz, bir şeyi çok eleştirmişiz, çok şaşırmışız, çok alay etmişiz. Hop bir bakıyoruz ki dille yaptığımız o yanlış aslında hayatımızda bizi o ortamları oluşturup ortasına koyuveriyor. O nedenle aslında güzel konuşmak kıymetli. Burada bir Japon bilim adamının araştırmasından bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Buyur canım.
E, iki e, bardağa su koyuyor. Bir tanesine, e, evet ikisi de
Aa, evet bizim bardaklar gibi öyle. Böyle bardaklarımız.
kedi kardeşliği <laughs> denk geldi.
Evet, denk gelmiş.
E, iki bardak su. Bir tanesine seni çok seviyorum. Sen ne kadar kıymetlisin. Sen bir tanesin.
Ha, koyduk söyleyelim. Ha,
E, senden kıymetlisi yok. Benim için çok değerlisin. Öbürüne de berbatsın, çok kötüsün.
söylüyor.
Yine, yine kötüsün ya. İşte çok çirkin görünüyorsun. Sana bakmak istemiyorum. Bu, bunun minvalde işte e, kötü kötü şeyler söylüyor. Sonra bunları e, o uygun ortamda kristalize ediyor, donduruyor yani.
Hmm.
Sonra da bunlara özel cihazlarla bakıyor.
Hmm.
E, bir de bakıyor ki o güzel konuştuğu su aynı kar taneleri gibi çiçek çiçek her biri ayrı birer şekil şemale dönüşüvermiş. E, kötü konuştuğu su, su aynı. İçinde başka hiçbir şey yok.
Hiçbir şey değişmiyor. Evet.
Değişen hiçbir şey yok. Fakat e, diğer e, su kahverengi, eciş bücüş bir çamur halinde.
O nedenle e, buradan şöyle bir netice çıkarabiliriz. İnsanoğlunun da dörtte üçü su.
Hmm. Ya evet ya.
Evlatlarımızla konuşurken, karşımızdakiyle konuşurken ve hepsinden önemlisi kendimizle konuşurken dilimizi güzel seçmek, tek başımıza konuşurken bile aslında yalnız olmadığımızın, bir şeylerin hep yazıldığının, çizildiğinin e, farkında olarak, bilincinde olarak konuşmak. Yani her şey aslında dilden geçiyor.
Hı hı.
E, en başta söylediğin gibi.
Türküde de diyor ya, dilim seni dilim dilim edeyim. Çünkü bütün her şey başına dilinden dolayı geliyor.
Ya annem bize küçükken bir e, menkıbe anlatmıştı, böyle dili koparılan anne diye.
Ha.
E, anlatayım mı?
Anlat.
Küçük bir şey, böyle kısaca değinelim.
Tamam hemen.
E, adamın biri idam olacak, hırsızlıktan idam olacak.
Hmm.
Son isteğin nedir diye sorarlarmış idam olmadan önce insanlara. O da diyor ki annemi görmek istiyorum. Getiriyorlar, annemi dilinden öpmek istiyorum. Annesi dilini çıkardığı zaman e, koparıyor annesinin dilini. Millet şaşırıyor tabii, ne yaptın, ne ettin, işte kızıyorlar, sen zaten öylesin böylesin, başka bir şey beklenmezdi. Hayır diyor, beni bu hale getiren e, annemin dilidir. Çünkü ben küçükken komşunun e, kümesinden bir yumurta çaldım. Getirdim, anne bak e, dedim, o oğlum ne iyi yapmışsın, aferin dedi. Bunu nereden aldın, kimden aldın?
Hmm.
E, hırsızlık olduğunu biliyordu.
Ya.
Yani bir şekilde alma imkanı yok. Daha sonra daha büyük bir şey getirdim. O oğlum benim bir tane öyle böyle. Çünkü çocuklar ebeveynden hangi davranışları takdir görürse onu besler, onu büyütür.
Marifet iltifatı tabidir.
Biz de öyle değil miyiz hala?
Ya evet.
Kaç yaşındayız ama. Böyle böyle derken çok usta bir hırsız oluveriyor. Ama annesinin dili yüzünden.
Ya. Ya. Sonra da son istek anneyi koparıyor, <laughs> dilini koparıyor.
Yani dil o nedenle, evet, evet. Yani böyle bir menkıbe. Hiç unutmuyorum onu.
Ya. Dil önemli.
Dolayısıyla dil çok kıymetli. Tabii ara ara hepimizin dilinden kötü kelimeler kaçmıyor değil. Her ne kadar dikkat ediyor olsak da insanız.
Ama o kötü kelimenin dozunu da ayarlarız.
Dolayısıyla
Demin dedin ya hani merhametin dozu gibi, öfkenin dozu gibi.
tabii
Tamam, kötü söyleyebiliriz ama o kötünün de bir dozu vardır yani.
var bir de
Kötünün de kötüsü varken kötünün de iyisi vardır. Ehveni şer der ya büyükler. Mesela benim anneciğim şey derdi, Allah gani gani rahmet eylesin. Dört kız kardeş büyüdük. Biz aynı okula böyle gittik beraber dördümüz, e, dört yüz gibi.
maşallah.
E, yolda gelirken hanım hanım geleceksiniz, siz bir hanımefendisiniz. İstanbul'da doğduk büyüdük ve bizi İstanbul'da yetiştiriyor annemiz. E, dikkat edeceksiniz ve en önemlisi siz Müslüman bir hanımefendisiniz. Başınızda taşıdığınız bir ayet. Sakın birbirinize hakaret edip, bağırıp, çağırıp kavga ederek eve gelmeyin. E, dört tane çocuk düşünün yani, kavga etmez miyiz? Ediyoruzdu.
Ee, o kötü kelimeleri hiç istemezdim. Ama biz ne yapardık? Dediğin gibi kötü söyleyesimiz var ya. Şimdi buradan da söyleyeceğim, kusura bakmayın sevgili dostlar. İşte manyak diyeceğiz. Kızıyor annem. Hayır, o kelimeler yok. Ne diyoruz onun yerine? Menekşe kafalı. Ama ben diyorum.
Çok iyi.
Hmm, busun diyorum. Öbürü sümbül diyor. Kim bilir ne diyor? Sümbül. Açılımını sen gör, bil.
Evet.
Ondan sonra işte ayçiçeği.
Evet.
A.
Aa, evet, evet, evet.
<laughs> Bu şekilde dilimize de ben sonra yıllar sonra fark ettim ki demin dediğin o hırsız menkıbesindeki gibi, aa ben o kötü kelimeleri söylemiyorum.
Ne hoş. Ne güzel maşallah.
Mesela hayvanların ne suçu var bu arada, işte affedersiniz çok özür diliyorum ama işte köpek, öküz falan filan, ben onları da hiç söylemiyorum. Aa dedim, Allah'ım annemden sen razı ol. Ve ben kendi evlatlara da.
Ya ne güzel maşallah.
Evlatlar kötü kelime yok. Ha, ille de beynini söylemek istiyorsa hayır, çevir. Sonra dil alışacak.
Kesinlikle.
Çünkü insan alışabilen bir varlık. Biz çocuk eğitiminde anne babaya şunu da söylüyoruz. Biraz fonetiğe de değinmek istiyorum. Ses rengi de önemli. Bir anne şöyle <laughs> gelmişti bize. Sesim çok kalın. Çocuğumla masal okurken çok tedirgin oluyor. Çocuk küçük, bir buçuk yaşında. Ben sesimi terbiye etmek istiyorum. Tabii biz ne yapıyoruz? Hemen ustalara yolluyoruz böyle. Ve önemli aslında ses tonu da önemli. Ses rengi de önemli.
Tabii. Tabii.
Bu eğitilebilir bir şeymiş bu arada.
Eğitilebilir bir şey. E, dedim ya çok komplike bir şey aslında. E, tüm e, yapılması gerekenleri öğrettikten sonra işte E'ler, A'lar, R'ler, S'ler, herkesin çene yapısı farklı. Herkesin üzerinde eğilinip değiştirilmesi gereken noktası da farklı. Yaptıktan sonra zaten e, ses alıştırmalarımız var, artikulasyon çalışmalarımız, boğumlama ya da boğumlanma dediğimiz çalışmalar. Onlarla zaten e, ses bir yerden bir yere geliveriyor.
Hmm.
Çok güzel bir şey hatırlattın bana. Bir e, öğrencim dedi ki yakın zamanda, hocam ben sizinle sesimi sevmeye başladım.
Aa ne güzel.
Çok güzel bir şeydi bu.
Evet.
Çok çok güzel bir şeydi. Sesimi sevmeye başladım. Ee, bir tanesi hafız, e, okurken nefesi kesiliyor, sesi kesiliyor sürekli.
Aa onların da diksiyon almasının faydası var.
Tabii ki çok çok yararı var. Kendisi de e, öğrencileri var.
Aa çok iyi.
Öğrencilerine de ders veriyor. E, geçen altmış iki üç defa üst üste hocam e, bir yerde Kur'an-ı Kerim okumam gerekti. iki saat e, boyunca Kur'an-ı Kerim'i okudum. Elhamdülillah hiç sesim kesilmedi. Çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda öğrendiklerini kendi öğrencilerine de öğretiyor. Çünkü aynı sıkıntılar pek çok kişide var. O da kendi öğrencilerinde gördüğünde işte o alıştırmayı yaparsan bu şekilde olacak, bunu yaparsan böyle olacak.
Sen bize bir alıştırma ver ya Fatma Beyza. Yapalım şimdi bir tekerleme söyleyelim şu bizim dostlarla.
Ya tekerleme aslında bunun nasıl söyleyeyim otuzda biri gibi diyebiliriz.
Hmm. Ne o mesela o alıştırma dediği nefes alıp verme diyaframı kullanma mı?
Eğer nefesle ilgili bir alıştırma istiyorsanız tabii ki öncelikle diyaframdan nefes alıp vermemiz. Bunu diyaframımızı anlamak için yapılabilecek, nerede olduğunu anlamak için.
Hmm, nerede bizim diyafram? Bizim diyafram nerede?
An, şöyle söyleyeyim izleyicilerimize, bir yere uzansınlar, başlarının altında yastık da olmayacak.
Ha, sırt üstü.
Biz yatay düzeyde doğal olarak diyaframımızdan nefes alıp veriyoruz zaten. Bebekken de öyleydik.
Tabii tabii, bebekler öyle.
Bebekler de diyaframdan nefes alıp verirler. Ancak tabii büyüdükçe büyüdükçe ciğerlerimizi daha üst tarafa farklı nedenler, duygusal sebeplerle oradan nefes alıp vermeye başlıyoruz.
Duygusal.
Bazen nefesimizi tutuyoruz, farkında değiliz.
Ha. Ha.
Sıkıldığımızda, sıkıştığımızda, heyecanlandığımızda. Tabii tekrar diyaframdan nefes alıp vermeye alışmak için önce diyaframın nerede olduğunu bulmak lazım.
Bulalım.
Bunu bulmak için yattık. E, şöyle kalın bir e, kitap, lügat olabilir, ansiklopedi olabilir.
Daha senin masal kitabı.
Bundan da kalın ve ağır kitap olsun.
Ha. Var mı evinizde bilmiyorum sevgili dostlar.
E, nefes alıp verdiğimiz şu göbek kısmımıza koyalım ve nefesi hani kitap nerede iniyor çıkıyorsa orası bizim diyaframımız demektir.
Yoksa yazın biz verelim size. Ha.
Orayı e, iyi bir zihni iyi yerleştirmek lazım, iyi bir bellemek lazım.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla e, ayağa kalktığımız zaman da diyaframdan nefes alıp vermeye alışmak, tekrar alışmak, yeniden başlamak gerekiyor. Nasıl anlayabilirim? Omuzlarım inip kalkmayacak ya da göğsüm inip kalkmayacak.
Hmm.
Tamamen işte diyafram kısmımdan, o yattığım zaman zihnime yerleştirdiğim kısımdan, diyafram zarımızdan nefes alıp vereceğiz.
Hmm.
Tabii bazı alıştırmalar var. O kas ilk başlarda hızlı yorulabilir çünkü geniş değildir. Onu geliştirmek için de farklı alıştırmalarımız var.
Ne gibi?
Nefes çalışmalarımız var. Mesela burnumuzdan dört nefes, dört birim diyoruz ona. Saniye olabilir, göz açıp kapayıncaya kadar olabilir. E, nefes alıp dört nefes tutup sekiz nefeste yavaş bir şekilde diyerek nefesimizi veriyoruz. Bir başka alıştırma, bir mum yakabiliriz.
Hmm.
Nefes aldıktan sonra mumu söndürmemeye çalışarak diyerek, yani yavaş yavaş nefesi verebiliriz.
Hmm.
Alıştırmalar çok, nefes egzersizleri de çok. E, kişiye göre de verdiğimiz alıştırmalar çok. Bunlar sadece birkaç tanesi. Ee,
Su gibi aktı zaman. Daha soracak çok soru var. Hocam yak bitti. Program bitti.
yine mi bitti? Aa, geçen sefer de böyle olmuştu.
Yine bit, yine bitirdim. Ya evet, daha soracaklarımız vardı ama son soruyu soracağım tabii ki. Son soruya fırsat vermek için böyle hemen heyecanlandırıyorum ki toparlayalım programı. Son sorumuz Fatma Beyza bir şeyleri değiştirecek olsa kendinde olabilir, hayatta olabilir, dünyada olabilir. Neyi değiştirmek ister ve bunun için neler yapıyor?
Neyi değiştirmek isterdim? Hmm.
Bu hani hep e, özlemini duyduğumuz, saydığımız, sevdiğimiz bilge anneanne ve dedeleri tekrar hayatımıza sokmak isterdim.
Hmm, güzel.
Onlarla bir arada yaşayacağımız o eski ahşap evlerin e, mimari düzenimize geri gelmesini ve onlarla aynı evde torun, torba, çoluk, çocuk yaşayan aile sisteminin geri gelmesini isterdim.
Geniş aileler oluşsun istiyor.
Ee, ve anneanne, babaanne, dede onların tecrübelerinden, onların muhabbetlerinden, sevgilerinden ve gölgelerinden istifade eden e, bir güzel nesil büyüsün isterdim.
Hmm. Allah razı olsun.
Ahşap evlerde, o cumbalı ahşap evlerde, büyük bahçesi olan, bahçesinde manolya ağaçları, ıhlamur ağaçları, e, hanım elleri, menekşeler olan, her mevsim iğde ağaçları olan, mevsimine göre bu ağaçların kokularının evlere doluştuğu, çocukların ahşaba bastığı, samimi iletişimlerin, birbirine tutkun ailelerin yeniden bir arada olacağı bir dünya kurmak isterdim.
Allah razı olsun. İnşallah çok uzak değildir bu değişimler efendim. Biz elimizden geleni yapacağız. Takdiri Rabbimize bırakacağız. Çok teşekkür ediyoruz Fatma Beyza'cığım. İyi ki katıldın. Allah razı olsun. Kalemine sağlık, sesine sağlık, gönlüne sağlık güzel kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, sizler de bol yorum yazıyorsunuz. Bu masamızda gördüğünüz güzel kitaplar size geliyor efendim. Bu bol yorumlar kim yazıyorsa ona gidecek. Çekiliş yapmıyoruz. Bol yorum yazana gönderiyoruz. Ve diyoruz ki hayata güzel notlar düşün, tekrara düşmeyin. Haftaya görüşünceye kadar hoşça bakın zatınıza, davanızdan başka bir şey takmayın kafanıza. Görüşürüz.
Hoşça kalın.